Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Bilge'nin odasına basıp yeni dolapları göstereceğim. Evet arkadaşlar. Gizli kamera var.
Böyle açıp kapayınca renk değiştiriyor.
Merhaba. Merhabalar. Evet. Merhaba.
Oda turu.
Evet, oda turu. Bilge'nin yeni masası.
Tamam da yerleşmedim ki ben daha.
Bir şey olmaz, yeni masası. Şurada bir çek.
Yerleştikten sonra gösterecek. Bu çıkıyor bu arada.
Tamam arkadaşlar, bir şey videosunu göstermek istiyorsanız 10 like, 10 like istiyorum. 10 like'ın üstü olursa da olur. Tamam.
Şimdi zaten
10 like'ın üstü olursa düzenli bir şekilde göstereceğim.
Evet.
Arkadaşlar bu hali bomboş hali var. Burada.
Ey. 34.
Ne lan bu fotoğraf ha? Babamın. Arkadaşlar dolabı böyle.
Dur ya. Dikey göster biraz. Şöyle.
Şöyle dolabı dikey daha iyiymiş.
Dikey daha çok. Evet, aynası var.
Bir de şeyi göster.
Aynası şurada.
Merhabalar.
Burada da 4 raf var. Ben seçtim bu arada bunu. Şurada da 3 çekmece var.
3 çekmece.
Onu da göstereyim.
Göster bakayım işlerini. Şu ortadaki biraz daha zor açılıyor ve kapanıyor.
Evet. Of. Of.
<laughs>
Bunu kullanmayabilirim.
Ya buna sadece çorapları moraplarını koyarsın.
Evet, zaten çorap pek kullanmıyorum.
Buna don.
Don.
Şimdi arkadaşlar şurada bir tane çekmecemiz var.
Niye don?
Merhabalar. Sonra bakın şurada bir kol sığacak şeyimiz var. Çeksene bir beni. Bir kolla. Şöyle. Evet. Niye oraya çekiyorsun acaba?
Yanlışlıkla.
Burada da bir tane.
Dur.
Merhabalar.
Dur bir şey göstereceğim.
Hayır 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 hayır.
Bir şey ya, bir şey göster.
Hiçbir şey göstermeyeceksin.
Şuradan derinliğini göstersene.
Bunun niye şarjı takılı değil?
Ya derinliği ben çıkarttım, benim şarjı ısınmıştı.
Bu ne lan? Oha, bir deri.
Çok.
Bir kol kadar arkadaşlar. Buna her şeyinizi sığdırabilirsiniz.
Evet.
Yani şunun uzunluğu o kadar. Buradan buraya. Böyle çekeyim.
Evet.
Bir de
Buradaki eşyalarını oraya aktaracak. Bazı benim odamdaki dolap
Bak bak bak. Dur. Kocaman dünyalar var. Şuraya süsler falan filan.
Dünyaları sığdırırız lan biz buraya.
Bir de benim çekmeceliğim var. Bir de şey komodin sipariş ettim.
Merhabalar. Acaba bu videoyu kılıfsız mı çeksem?
Bu arada neydi adı? Bu arada
Niye böyle gözüküyor? Şurada bir ışık yanıp sönüyor sanki.
bakayım. Yo.
Yo. Niye öyle lan?
Burada gözüküyor.
Merhabalar.
Hadi tamam dur. Bu arada benim komodinim gelecek arkadaşlar.
Acaba burada da mı? Kon geldi bile.
Arkadaşlar geldi.
O da gel gel.
Yapma yapma. Boş ver boş ver boş ver. Kolide al.
Şu anda benim odamdaki dağınıklığa bakın. Bilge'nin bu bazı halılar burada. Şuna bak lan. Neyse tam.
Onları göster.
Aa, kulaklığımı şarja taktım. Şunları şöyle. Bir dakika. Ben şimdi videoyu durdur.
Bu arada arkadaşlar. Şimdi sen oraya, ben de kendi odama dönüyorum. Şimdi arkadaşlar abim yüzünden pek göstermedim. Şuraya şunu biraz daha yer var orada ittireceğiz. Komodin inşallah sığarsa şuraya koyacağım. Böyle yanına kulaklıklarımı, şarjlarımı. Şurada da şöyle bir şey var. Buraya çok dolu. Mesela şu kutu, şu taraklar, cüzdanlar, tokalar falan. Tokalar kalacak. Bazı eşyalar kalacak. Bazı eşyalar yerleşecek. Mesela şu kalemlik. Sonra zaten şunsuz yapamam. Şöyle bir teyzemin aldığı Hollanda. Dur göstereyim şurada. Şöyle dur şurada göstereyim. Teyzemin aldığı Hollanda şey. Bakın üflüyorum yandan. Yandan üflüyorsun. Çok daha üflerdim ama biraz fazla. Ne oluyor? <clears throat> Çok hijyen için şöyle bir peçete koymuşum. Şurada da şöyle şeyler var. Evet şimdi abime gidiyoruz. Burada ben niye herkese merhabalar?
Gösterme lan.
Ha, abiminkini de göstereyim. Abimin oda turunu yapayım mı? Yani
Video olarak başka videoda. Şu anki oda turu konusu
evet tamam.
15 like gelirse eğer, 10 like'ın içinde bu arada 15 like gelirse hem abimin oda turunu hem de benim düzenli bir şekilde, eşyalı bir şekilde gösterme oda turu videosu gelecek.
Aa Nazlı.
Bu arada bu videonun haberi yoktu. Haberi yoktu.
Versene videoyu ben başlattım, ben devam ettireceğim.
Abim sağ olsun. Ettireceğim, ben odamı bitirdim.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var.
Nasıl bir şey? Ha?
Bunu nasıl yapacağız?
Koltuk.
Şuraya komodini koyacağız. Şunu biraz.
Bu arada koltuğumu göstereyim. Halı var. Halı var. Halımız odama serilecek.
Oha.
Şu kocaman halı şuraya serilecek.
20 ile çekiyorum şu an. Bir dakika, ne kadar yakını çekiyor?
Perdem nasıl? Oh my god. Ağacın yakınını gösterir mi?
Oho! Oha. Şu boru.
Bu kadar.
İzle.
Oh my god.
Çok iyi çek. Bak.
Ama orayı ben de görüyorum.
Şuradaki antenler falan var ya. Bu 10, 20. Oha.
Tamam yeterli, hadi bu kadar.
Bayağı fazla gösteriyor.
Tamam. Perdem nasıl? Çok güzel bir şirin. Arkasına beyaz bir alacaklar.
Hey, arkadaşlar bugünlük video şu komodin.
Bir dakika, bir de şuraya evi. Abi. Abi.
Reklam göstermeyeceğim.
Ama kuracağız.
Komodin, komedi.
Kuracağız. Kuracağız.
Komedi.
Şöyle kapatayım ben.
Markaların kapat.
Evet.
Evet böyle komodinimiz burada.
Kuracağız bir daha.
Bakalım bir dakika, bizim şey ne kadar gösteriyor?
Hadi gel. Bir şey daha göstereceğim.
Oo.
Gel.
Ne göstereceğim? Ne göstereceğim?
Ay ben ha. Bu arada priz yetmedi diye üçlü priz taktım. Evet normalde
O burada duracak. Normalde şurada arkada şey var biliyorsunuzdur hep.
ben
O yer arkada şey priz varsa üçlü priz kullanmak içindir değil mi? Bir de bende de var o. Herkeste vardır.
ama sen dörtlü, onunki dörtlü mü neydi?
Şurası.
Dörtlü prizini kaybettin.
Hayır ya, babam üçlü priz verdi sanırım. Şey yaptı. Bir bakalım mı birlikte arkadaş? Aa!
Oo, ben tutuyorum.
Allah!
Tik dört, tik dört.
Var mı lan bunun içinde? Bunun içinde, bunun içinde. Yok. Niye yok?
Hadi, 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 hadi.
Şşt, çaktırmayın.
Hadi.
Evet, video kapanışını biz yapalım. İkimiz yapalım bence.
Yok, kapatmayacağım.
Ne?
Kapatmayacağım.
Kapat.
Bir olarak böyle yapacağım. Bir dakika. Böyle koyayım mı? Bak.
Ters koydun oğlum. Yanlış koydun. Ters koydun.
Hı. O.
Evet arkadaşlar, bir videom daha sonra.
Bakın arkadaşlar, çizgi filmlerde şöyle gösterirler. Bakın iyi izleyin. Böyle gösterirler. Biraz uzun. <laughs> Çok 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 iyi.
Aa, bir özelliğini bulduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bilge'nin oda turunu çektik.
Ne diyorsun lan?
Eğer 10 like gelirse benim oda turunu da çekeyim.
Hayır, 10 like'a benim eşyalı, 15 like'a senin odan. Çünkü senin odan daha çabuk hazırlanıyor.
Turun.
Hatta hazır bile neredeyse. Şimdi arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın.